Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni K-pop'umuz neymiş? Minnak bir bebekmiş. Bakıyorum. Ay bazılarının hiç kıyafeti yok. Onlara kıyafet giydirmek lazım. Ama senin için dememiştim. Senin saçını biraz pembe yapalım. Ne kadar güzel oldu. <laughs> Havalı havalı koşa koşa gidiyor. İşte büyüdü bebiş. <gasps> Aşırı güzel. Gel sana kıyafet giydirelim. Rengarenk gökkuşağı saç. Gözleri papatya gibi. Minnoşum, sana gökkuşağı gözü ne kadar yakışır. Saçlarınla kuyruğunla uyumlu. Aa, kolye. Oo, ne kadar yakıştı. Aa, ben bunları unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika ya. Önce kıyafet. Beğenmedin mi? Ben çok beğendim. Dur, altına da uygun bir etek bulalım bunun. Uydu mu? Üstü açık renk olsun. İkisi koyu renk güzel olmadı. Evet, işte böyle. Pelerin. Aa, yok, tamamen kapatıyor ama pelerin olunca. Beğenmedim. Ya nerede benim giydiğim etekle şey? Etekle tişörtüm nerede? Bunu giymiştik. Bunu giymiştik, bunu. Bu güzel, bu. Şimdi ayakkabı toynaklarımıza. Bakıyorum. Bu kalpler güzelmiş. Bu yıldızlılar harikaymış. Pembeler de çok yakıştı. Kalpliyi beğendim ben arkadaşlar. Kalpli olsun. Ya minnoşum çok tatlısın. Senin saç rengini hiç beğenmedim ya. Saçını kuyruğunu bunun başka bir renk yapalım. Kırmızı mı bu? Iy, bu da çok kötü oldu. Aa, kendi rengi pembe miymiş? Biz niye yeşil yapmışız? Hiç güzel değil yeşil. Sana da hadi bir şeyler giydirelim. Bom.
Sana bu çok yakışır. Sen mor olduğun için Eflatun çok yakışır. Evet. Ay bu daha güzel oldu sanki. Bu olsun. Çok yakıştı. Bakayım ayağına kalpli ayakkabı. Yakışmadı bu. İşte bu yakışır. Mor çiçek. Çok beğendim. Aa arkadaşlar biz yeni bebek alabiliyoruz. Ya ben bu kanatlılardan almak istiyorum. Şu pembe kanatlıyı alacağım işte. Bakın. Ama daha açılmasına çok var. Biz hemen bir oyun oynayalım. Hem para kazanalım hem hediye kazanalım. Bakayım yeni para kazanalım da bebek alalım tekrar. Almadığımız daha bir sürü K-pop varmış ya. Eyvah yol bitti. Eyvah yol bitti. Üzgünüm. Tekrar oynayalım. Daha dikkatli olmalıyım arkadaşlar. Bak diğer taraftan yol bitti. Gitsek yine cumburlop aşağıya. <laughs> Güneşe yetiştik ya, daha neler. Az kaldı arkadaşlar. Ne hediye gelecek ben çok merak ediyorum. Bu minnoşların neyi eksik acaba? Mikrofonları var mı? Şarkı söyledikleri bence yoktu. Dans edebilecekleri bir yer veya. Galiba yoktu. Ya da bakalım kayacak falan mı gelecek, salıncak falan mı gelecek? Alabilirsem tabii. Düşersem aşağı hepsi bir hayal olur. Yetiştim. Oo. 40 para kazandım, 39. Bu ne? Bu neymiş? Bu ne? Oo. <laughs> Arkadaşlar gözlerine bakın nasıl korkuyorlar. Fırlattım seni işte, gittin öyle.
Ya çok eğlenceli. Keşke bir de bana yapsa. Hadi siz karşılıklı birazcık plaj voleybolu oynayın. Ya çok eğlenceli. Aa, bura nereydi? Ben burayı unutmuşum. Buradan yumurta mı alıyoruz? Aa! Eyvah ya. Bir daha deneyeceğim. Çok istiyorum yeni arkadaşı. Diğer taraf görünmezmiş, görünmeze bastık. Gerçek sandım ben onu ya. Bak nasıl gerçekçi duruyor. <laughs> Gitar çalarak uçtu. Çok eğlenceli. Arkadaşlar K-pop'ları çok özlemişim. Siz de benim gibi özlediyseniz bir beğeni atın K-pop'lar için. Ya çok eğlenceli. Lütfen yetişebilir miyiz artık? Yeni arkadaşımızı görmeyi çok istiyorum. Umarım bekleme süresi yoktur. Hemen açılıyordur yumurta. Lacivert bir yumurta, gece mavisi. Yetiştik bile. Çok kolay oldu bu. Havai fişekler patlıyor. Hani? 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 Hani nerede? Çok üzüldüm. Ben çok üzüldüm arkadaşlar. Yeni arkadaşımız nerede? Yok. Çok üzüldüm. Gelmesini istiyordum ama gelmedi. Neyse, gelmediyse artık yapacak bir şey yok. Bir aşağı kata bakalım. Aşağı katta mı acaba? Belki dedim aşağı kattadır bizim arkadaşımız. Sen şuna bir tane vursana. Oo, başarılıydı. Nasıl da havalı. Arkadaşlar buraya da mı gelmemiş? Aa, bizim mikrofonumuz varmış. Şarkı söyleyebiliyoruz. Hadi şunu toplayalım o zaman. Bunu toplayalım. O yeni oyunu açalım bari. Madem arkadaş gelmedi. Çok üzüldüm ben. Çok mutlu olmuştum o bir tane gece mavisi yumurta için. Çok merak ediyordum o K-pop'u. Neyse. Çok üzülmemek lazım böyle şeylere. Zaten bir sürü, bir sürü, bir sürü arkadaşımız var.
Hadi şu notaları toplayalım da yeni oyuncağı açalım bari. Yeni oyuncağımız bakalım eğlenceli mi? Havalı hokeye benziyor. Dur bakalım. Biraz para da topladık. İyi oldu böyle. Eyvah. Parayı almaya gitseydim aşağıya uçmuştum. Piu. 93 param var. Ama bana çok para lazım. Notaya yetişebilir miyim artık lütfen? Uçurtmaya yetiştim, notaya yetişemedim. İşte burada. İşte burada. Ne kadar güzel patladı. Bir tane burada var. Bakayım. Bir tane daha açmamız lazım. Aldık notamızı arkadaşlar. <gasps> Saçlarını nasıl yapalım bu kızın? Saçları böyle gökkuşağı gibi olsun. Bak aşağısı mavi, üstü pembiş. Ay spagetti gökkuşağı gibi yaptık. Spagetti ne renk olur? Spagetti bu renk olur işte. Böyle dudakları da kırmızımsı olsun. <laughs> Çok tatlış. Gözleri mavi. Vücudu böyle... Bu olmaz. Vücudu böyle olsun pembe gibi. Kuyruğu da pembiş. Böyle yapsam beğenmedim. Böyle beğenmedim. En güzeli bu oldu ya. Kuyruğu da böyle. Kendi de böyle. Gözlerin ortasının siyah olması lazım göz bebeklerinin. Patileri pembiş. Çok tatlış oldu. Arka tarafta yıldızlı. Hem de rengarenk yıldızlı. Mia harika. Boynuzunu da öyle yaptım. Kulakları. Ay yapamadım bir türlü.
Şu yıldızı da tamamlayalım. Tamam, böyle olsun mu bizim? Aa, kutuyu boyamadık. Nasıl kutuyu boyamam ben ya? Şu yıldızlar simli simli olsun. Kutu da mavi renk olsun. Üzerindeki noktalarda köfte olsun. O yüzden kahverengi yapacağım. Köfteli makarna yiyor. Köfteli noodle. <laughs> Ya sen baloncukta niye uçuyorsun? Çok tatlış. Bu ne? Aa, çok tatlı. Hepsi dans ediyor. Siz de dans edin. Çok güzel. Çok eğlenceli. Arkadaşlar alt kata iniyoruz ve hemen yeni oyuncağımıza bir daha bakıyoruz. Yeni oyuncağımız için bir tane eksiğimiz var. Onu da basket atarak alalım hadi. Umarım atabiliriz. Bir attık. Nasıl seviniyor arkada bizim Mino. Eyvah, yanlışlıkla bastım, özür dilerim. Üzüldüler. Heyecanla herkes beni bekliyor çünkü herkes yeni oyuncağı görmeyi çok istiyor. Ben de çok istiyorum. Hoba! Hadi bakalım. Sadece 2 atış daha yapmam lazım. Hadi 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 hadi. Basketbol. Eyvah. Eyvah, yapamayacağım galiba. Yaşasın. Son. Son. Son ve ben çok heyecanlıyım. Tek topum var. Atmak zorundayım o yüzden. Yaşasın. Yapabildim. Oyuncağı açıyorum arkadaşlar. Hadi gelin hemen oynayalım. Karşılıklı bir oynayın bakalım. Bakın. <laughs> Mavi K-pop gol yedi. Ay, 2-0'a yenildi arkadaşlar o. Siz de bir oynayın bakayım kim kazanacak. Bak mor saçlı yeniliyor arkadaşlar. Diğeri bir tane attı, o hiç atamadı. 1-1 oldu, berabere. Bunu kim atarsa o kazanacak mı? 3'te mi kazanılıyor? Evet, bu attı ve kazandı. Çok tatlış bir oyun. Çok beğendim. Hadi bal arısı, sana bir tane isim vereceğim.
Bakalım. He, ismi ne olsun? Glitz Beat oldu adı. Dur, kıyafetini seçelim. Bu çok yakışır bence. En sevdiği şey ne olsun? Ne yapmayı seviyormuş bu minnoş? Oyun oynamayı mı? Ay, bence bitkilerle uğraşmayı çok seviyordur. Çünkü arı ya. En yakın arkadaşı kimmiş bu arının? Buymuş. Bu olsun. Böyle beraber oturup böyle sohbet ediyorlarmış sürekli. En sevdiği renk de bakalım sarı varsa sarıyı seçeceğim. Turuncu olsun arkadaşlar. Onun rengine çok yakın. Böyle hardal sarısı gibi bir renk. Merhaba Glitz Beat. Gel sana bir tane meyve ısmarlayayım şurada. Pamuk şekerli ama. Yaban mersinli geldi. <gasps> İnanılmaz lezzetlidir. Sabırsızlıkla bekliyor. Hadi sen de ye. Sen de ye, sen de. Sana çilek gelsin inşallah. Hadi bakalım. Sana da yaban mersin geldi. Kırt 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 yedi. Arkadaşlar bir oyun daha oynarsak eğer şey yapabiliriz. Yeni bir tane Kipop alabiliriz. Azıcık parayla toplarsak alabiliyoruz sanırım. Emin değilim ama bakacağız şimdi. 116 param var. 120 oldu. 121. 125, 127. Yukarıdan görüyorsunuz değil mi siz de arkadaşlar? Sayın siz de benimle beraber paraları. Eyvah, yol bitti ya. Hiç minnoş da alamadık böylece. Çünkü bitti. Yol bitti. Eyvah. Buradan para kazanıyor muyduk biz? Dans edelim de bakalım belki para kazanıyor muyuz? Yıldız. Ama çok eğlenceliymiş para kazanamasak bile. Kalp. Yıldız, yıldız, kalp, çiçek. Kalp, çiçek, yıldız, yıldız. Kalp, çiçek, yıldız, çiçek. Ne kadar başarılı bu minnoşlar. <gasps> Paralar döküldü. Kazandık ya. Bir tane daha oynayalım. Zıplama gelmiş.
Takla attı havada. Aferin sana. Çiçek. Yıldız. Çiçek değil o, bitki. Filiz böyle. Tepine tepine oynuyor ya, daha neler. Kalp, yıldız, çiçek. Yıldız, bitki, yıldız, bitki. Bitki, çiçek, kalp, yıldız. O paralar saçıldı etrafa. Topladım paraları. Bir tane daha arkadaşlar son. Ne çıktı? Kare. Ay bu sefer ne geldi rengarenk olan minnoş. Çok tatlılar arkadaşlar. Bitki, çiçek, yıldız, bitki. Bitki, kalp, bitki, kalp. Çok kolaydı bu. Yıldız, kalp, çiçek, bitki. Of, paralara bakın. Topla topla topla. Hadi şimdi nereye? Evimize minnoş almaya. Of, bu da açıldı. Bakalım. İşte alabiliyorum gerçekten. Önce bunu alacağım. <gasps> Mor bir bebek gelecek arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Siz de benim kadar eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Kpopsies'leri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Portakallı. Portakallı pamuk şeker.